Hz. Peygamber'e salavat getirmenin hükmü nedir? Kur'an'da Allah ve melekleri Peygamber'e çok salat ederler. Ey müminler, sizler de ona salavat getirin ve en iyi şekilde selam verin. Buyrularak müminlerin Hz. Peygamber'e salat-ü selam getirmeleri emredilmektedir. Salat, Allah'tan rahmet, meleklerden istiğfar ve müminlerden dua demektir. Yukarıda zikredilen ayette Hz. Peygamber'e salat-ü selam getirmek emir kipiyle dini bir vecibe olarak bildirilmiştir. Bunun için bir mecliste Rasûl-i Ekrem'in ismi şerifi anıldığı zaman salavat-ı şerife getirmek oradaki Müslümanlar üzerine bir zorunluluktur. Bir toplulukta Efendimizin ismi defalarca anılırsa her defasında salavat getirmek farz olmaz. Bir kez söylenmesi yeterlidir. Salavat getirmenin çeşitli şekilleri arasında en yaygın olanı Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed cümlesidir. Hz. Peygamber'den sahih yollarla bize kadar ulaşan sayısız hadiste de ona salavat getirmenin faziletinden ve nasıl yapılacağından bahsedilir.
Bunlardan birkaç örnek: kim bana bir kez salat okursa, Allah da ona 10 salat okur ve 10 günahını affeder, mertebesini 10 derece yükseltir. Nesai. Kıyamet günü bana insanların en yakını, bana en çok salavat okuyandır. Tirmizi. Gerçek cimri, yanında zikrim geçtiği halde bana salavat okumayandır. Tirmizi.